Ee, Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü Profesör Doktor Nevzat Tarhan telefon hattımızda. Efendim merhaba, günaydın.
Merhaba, merhaba.
Ee, geçmiş olsun aynı zamanda. Neler dersiniz saldırıyla ilgili?
Sağ ol, sağ ol, geçmiş olsun. Evet, şimdi yani gerçekten şey, e, biraz e, maalesef e, beklenilen bir durum. Onu söylemek lazım. E, çünkü terörün amacı e, dehşet uyandırmak, korku uyandırmak, panik uyandırmak, güvensizlik uyandırmak. E, bunun biz e, Irak'ta örneğini gördük. Yani Irak savaşlarından sonra Irak'ta ne oldu? Uzun süre silahlar patladı, patladı, bombalar patladı, camiler pat, pat, e, bombalandı. Özellikle Şia e, üzerine çok e, oyun oynandı ve daha sonra IŞİD çıktı buradan. Destabilize edildi sistem, güven bozuldu. E, şimdi aynı şekilde yani Türkiye'de senede bir olan, iki olan patlama olayları, bombalama olayları ya da terör olayları şimdi sık, daha sık olmaya başladı.
Haftada bir. Evet.
Haftada bir gibi. E, bu bile aslında bunun bir ciddi bir şekilde organize, planlı bir operasyon olduğunu, Türkiye'ye yapılan bir operasyon olduğunu gösteriyor. Böyle durumlarda tabii korku, panik, dehşet duygularını e, uyandırmayı amaçladığı için, yani özellikle şu anda böyle bir e, gece eğlence ort- mekanına yapılması bunun e, şu anlama geliyor.
Hı hı.
Türkiye'de yani kırılma noktalarından birisi de Türkiye'deki e, seküler ve e, dini e, dini e, kırılma noktaları var Türkiye'de. Uzun süre işte darbelerde söz mevzu olan, yani darbe gerekçesi olan yani seküler ve dindar insanların e, birbirlerine düşmesi. Yani bunun seçilmesi de herhalde şeytana oturup düşünse, aylarca plan yapsa ancak aklına gelir. Yani bir yılbaşı gecesi nereyi bombalarsam Türkiye'de ses getirir diye böyle bir mekan, eğlence mekanı bombalanıyor.
Evet.
Yani Türkiye'de uyandırılmak istenen tepki, Türkiye'deki laiklik duyarlılığı olan kişilere karşı bir kişilere ayaklandırmak, kişileri bir şekilde tepkiye sevk etmek ve bir hükümeti zor durumda, siyaseti zor durumda bırakmak yani çok açık gözüküyor.
Evet. Ee, şimdi E, iki açıdan e, bakalım mı, ne dersiniz? Bir, e, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları açısından bakalım bu terör saldırılarının e, nedenlerine, boyutlarına. Bir de terör örgütlerinin psikolojisi açısından bakalım isterseniz. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarında bir korku iklimi yaratılmak isteniyor.
Evet.
E, işte güvensiz ülke, az önce de konuklarımızla konuştuk, yatırım yapılamaz bir ülke e, ve yalnızlaştırılmak mı isteniyor Türkiye?
Tabii. Yani bu şeyde, yani Türkiye'yi böyle bir durumda Türkiye'yi yönetenler Türkiye'ye hakim değil, güvenliği sağlayamıyorlar dedirtmek burada.
Evet.
Yani bu şimdi terör, yani bunun e, birkaç açıdan, yani üç açıdan genellikle terör e, odakları açısından, yani teröristler açısından üç önemli görevi var. Birisi yani üzerlerine aldıkları, kendilerine silah veren, e, vekalet veren güç odaklarının emrini yapıyorlar.
Hı hı.
Yani ikincisi, ikincisi bu böyle durumda biz ayaktayız, biz varız, bizden korkun diyerek korkuyla e, e, hayatiyetlerini ve kendi takipçilerine karşı, kendi grubuna karşı e, kor, e, böyle e, operasyonlar yaparak, böyle bir e, terör olayları yaparak kendi mevcudiyetlerini, varlığını, sönmediklerini, var olduklarını göstermeye çalışıyorlar.
Hı hı.
Yani, kendi açılarından. Yani üçüncü olarak da böyle bir durumda e, özellikle kendine bizden korkun tarzında e, güvenlik kuvvetlerine, e, devlete e, korkutarak zevk alıyorlar. Yani nasıl yılan nasıl zehir vermekten zevk alır, yani terör örgütleri de böyle korku ve dehşet uyandırmaktan zevk alıyorlar yani.
Hı hı.
Sanki tat, onunla ego tatminen onu yapan kişiler.
Evet. Peki şöyle bir durum da var şimdi, bu teröristlerin özellikle Kandil'deki telsiz konuşmalarını biz zaman zaman yayınlıyoruz. E, gazetelerde de yer alıyor. İşte sona geldik artık bittik e, tarzı konuşmalar var teröristler arasında. E, yani bunlar son çırpınışlar mı e, yorumu yapılıyor artık her terör saldırısı sonrası ama ne dersiniz?
İşte bu, bunlar biz sorun, bizim öyle bir zayıf değiliz, güçlü son çırpınışlarımız değildir diyerek hala bunu yapabiliyorlar ve bunu yapabilecek güçte olmaları da e, bu kadar yüksek güvenlik al, alındığı halde e, çok e, anlamlı, dikkat çekici olarak gözüküyor.
Hala buradayız.
Ama bunu tabii bu tarz şeyler eğlence yerine bir ateşli silahla giren bir insanı tespit etmek, yakalamak çok zor bir şey. Yani bunu her zaman her yerde olacak.
Evet.
Yani bundan sonra her e, kalabalık e, ortamda bu risk var ve bunun sonucunda da insanlar artık yani işte e, alışveriş merkezlerine, yani toplu taşımalara gitmeyle ilgili iki üç defa düşünüyorlar. Çok mecbur kalmadıkça gitmemeye çalışıyorlar.
Evet.
Eğer bu ayda birkaç defa bu olarak devam ederse yani Türkiye'deki en çok etkisi bu ekonomik hareketliliğe ve sosyal hareketliliğe olacaktır. Sosyal hareketlilik yavaşladığı zaman ekonomik hareketlilik yavaşlayacak. Ekonomik hareketlilik yavaşlaması demek ticaretin düşmesi demek ve bunun sonucunda da e, belki Türkiye devletin yıkmaya e, gücü yetmeyecek ama e, bir kriz çıkartacaklar, ekonomik kriz çıkartacaklar.
Yıpratma. Hı hı.
Yani bu oyun var. E, buna karşı da Yani çözüm odaklı düşünürsek, yani sorun böyle çözüm odaklı düşünürsek burada muhakkak e, yeni kapı ruhunu yaşatılması gerekiyor, onu gösteriyor. Ve genişletilmesi gerekiyor.
Ama bu siyasi kanattan da pek e, sürdürülemedi Yeni Kapı ruhu. Yani siz de takip ediyorsunuz e, gündemi. Yani yapılan muhalefetten yapılan açıklamalar Yeni Kapı ruhundan çoktan uzaklaşıldığını aslında gösteriyor. Şimdi şunu da sormak istiyorum e, Nevzat Bey, düşünceleriniz, e, bilgileriniz, bizimle paylaştıklarınız bir hayli önem arz ediyor şu noktada zira.
Evet.
E, Diyanet İşleri Başkanı Mehmet Görmez'in açıklamaları vardı. Katliamın, insanlık dışı katliamın bir e, pazarda, bir mabette yapılmasıyla eğlence yerinde yapılmasının herhangi bir farkı yoktur açıklamasını yaptı.
Evet, çok doğru.
Her e, her yöntemi deneyecekler. Bunu biliyoruz artık. Her şeyi göze aldılar ve vazgeçmeyecekler gibi de görünüyor. Her türlü tekniği kullanıyorlar çünkü terör saldırıları. Bu noktada peki diğer e, terör örgütleriyle e, daha açık, daha aleni bir işbirliği içine girerler mi Türkiye'yi yıpratma açısından? Daha ne kadar girerler bilemiyorum ama
Tabii yani şu anda <clears throat> burada tabii ki hangi sahiplenen var mı tam bilmiyorum kim yaptığıyla ilgili.
henüz yok.
Ee, henüz yok. Yani burada şey yapsa bile eğer bu Güneydoğu'dan kaynaklanansa aslında çözüm daha kolay. IŞİD'den kaynaklanıyorsa çözüm daha zor. Yani Güneydoğu'dan kaynaklanıyorsa biz e, burada yani bir, e, şu anda e, Güneydoğu'daki e, terör olayını çözmek için bu belki bazen yani siyasi olarak tartışılan bir konu ama benim şahsi görüşüm e, bu e, muhakkak şu anda Güneydoğu'da şu anda terör e, teröristlerin e, ve e, onun takipçilerinin diyelim, yani terörist elinde silah olanlarla oturup konuşulmaz. Elinde silah olanlarla kesinlikle el sıkışılmaz.
Evet.
Ama elinde silah olmayan bir grup var orada. Yani yine o, o şeye yakın, Güneydoğu'daki e, olaylara yakın ama elinde silah olmayan bir grup var. O elinde silah olmayan grupla anlaşmak için daha önce e, tabii bunu siyasetin kanatları ne kadar kabul eder bilmiyoruz ama böyle bir durumda silahı bıraktırma sözü almak için tam bir fırsat. Yani şeye bakınız, e, İ R A'ya bakın, e, Bask'a bakın. Ne zaman anlaştılar? Artık tükenme noktasına geldikleri zaman e, çözüm için adım attılar. Ama onlara kapıyı aralamak gerekiyor. Kapı aralık olursa e, elinde silahları bırakıp çözüme daha yaklaşıldı.
Evet.
Yani bu Türkiye'yi büyük ölçüde rahatlatacaktır diye düşünüyorum. Benim tabii şahsi görüşüm, yani onlarla oturulmaz konuşulmaz diyen çok.
Hı hı.
Fakat yani sonuçta bunlar e, mecliste yüzde onun üzerinde temsil edilen bir e, grup.
Bir şekilde direkt e, silahlı terör olaylarına e, karışmasa bile onlara sessiz kalmış, belki sempati duymuş ama şu anda e, devlet gücünü orada gösterdikten sonra mesela Diyarbakır'dan gelen arkadaşlar var, inşa yeniden başlamış. Terör şu anda hemen hemen şehir içinde yok. Yani artık burada bir ümitleri de kalmadı. Yani ve böyle ümidi bitenler elini uzatmak için bir adım bekliyorlar.
Evet.
Bu adımın atılması ve bunun hiç olmazsa perde arkasında bu ilişkinin devam ettirilmesine ihtiyaç var. Yani bu bir fırsattır diye düşünüyorum.
Evet.
Yoksa yani Türkiye'nin düşman sayısını azaltmamız lazım Türkiye'nin.
Evet.
Düşman...
Şimdi şunu şunu da sormakta bir hayli önem görüyorum. Çocuklar, çocuklar boyutunu konuşalım.
Evet, doğru.
Özellikle e, yanlış hatırlamıyorsam Perşembe ya da Cuma günüydü, bizim istihbarat şefimiz Mustafa Yıldız'ın e, evladı bir rüya görüyor. E, Noel Baba kendini patlatıyor baba şeklinde uyandığında anlatıyor. Yani haberlere bir şekilde maruz kalıyorlar. Evimizde televizyonu açmayalım, haber izlemeyelim deme şansımız yok bizim medyada çalışanların en azından. İnternetten de olsa takip ediyoruz. Evlatlarımız da buna maruz kalıyor ne yazık ki. Yani çocuğun psikolojisine bu yerleşmiş ve terör saldırısı olmadan böyle bir e, rüya görebiliyor. Bunun nasıl önüne geçeceğiz? Çocuklarımıza bu noktada nasıl bir psikolojik destek vermemiz lazım ya da biz aileleri olarak ne yapmalıyız?
Tabii bu şimdi yani çocukları bu konudan, bu ortamdan uzaklaştırmak, televizyonu kapatmak, yani bu konuları açtığı zaman susturmak daha tehlikeli. Daha tehlikeli.
Evet.
Çünkü çocuk hayatın hem acılarını hem tatlılarını, gerçeklerini görüp görmesi, görecek, kaçınamazsınız, kaçınılamayacak şeyler. Yani ne kadar işte kaçınsanız da gazete parçasında görecektir. E, internette, televizyonda bir şekilde bir konuşma esnasında görecektir. O geldiği zaman susulur, konu değiştirilirse çocuk bir, bir, benden bir şey saklanıyor diyerek kaygısı daha da artar.
Evet.
Ya bu nedenle onun anladığı bir dille bunu anlatmanın yolları vardır böyle durumlarda. Yani burada çizgi filmlerinde çizgi filmlerinde var biliyoruz.
Ne gibi?
Kötü, iyi ile kötünün savaşları hep var.
Evet.
İyiler, bu dünyada iyi ile kötü arasında bir denge var. Nasıl aydınlıkla karanlık arasında bir denge varsa iyi ve kötü arasında denge var. Zaman zaman iyilerin e, işlerini tam yapmaması, zaman zaman kötülerin e, fazla e, alan bulması nedeniyle bu iyi ve kötü savaş hep devam edecektir. Bak çizgi filmlerde var. Şu anda Türkiye böyle bir savaşın ortamının ortasında. Fakat çocuğun ümidini e, zedelemeden bunu yapmamız gerekiyor. Çocuğun ümidi zedelenirse, annesini babasının evini rahat görürse böyle durumlarda onu Çözülmemiş bir travma gibi görmeyecek çocuk. Çözülmüş bir travma gibi görecek.
A, evet. Evet.
Yani çocuğun kafasını onu çözerek bitirmek, e, uzatmamak gerekir.
Aslında evet. Aslında anne babaların bu nokta kaygı kontrolü yapması ve çocuğuna e, cevap vermesi, hani ötelememesi gerekmekte sanıyorum.
Tabii. Kesinlikle. Çocuk televizyonda bu, bunu izlerken televizyona bakmaz, yan gözüyle annesine babasına bakar.
Daha da merak, evet, uyandır.
Anne baba ne tepki veriyor diye bakar. Anne baba eğer soğukkanlıysa, makul tepki verirse çocuk da benzer tepkiyi verir ve hayatın bir durumunu öğrenir.
Evet.
Bir, yani bir olayını öğrenir. Onun için anne baba çocuğunu eğitmek istiyorsa kendisi do- sağlıklı tepki versin. Yani böyle durumlarda panik yaparsa çocuk on misli panik yapar.
Evet.
Böyle durumlarda aşırı öfke gösterirse çocuk daha fazla gösterir. Mesela memleket gitti, mahvoldu, şu bu, böyle bir karamsar tablo evde konuşulursa, yani çoğu anne baba bunu içinden öyle hissetmediği halde sırf yani laf olsun diye söylüyor bunu.
Evet.
Çocuk bunu gerçek gibi anlar. Yani çocuğun sohbete katıldığını düşünerek konuşmak gerekiyor.
Evet.
Orta, ev, orta.
Ve her şeyi, kaç yaşında olursa olsun her şeyi çocuğumuzun anladığını ve bildiğini e, bilmekte fayda var. Hani küçük, büyük anlamaz algısı e, çok yanlış. Her şeyi kayda aldıklarını biliyoruz.
Çok, çok doğru. Tabii ki onun anladığı cümlelerle, kelimelerle, ifadelerle söylemek.
Evet.
Bütün e, maharet orada.
Peki Sayın Tarhan, zamanınızı alıyorum ancak dediğim gibi çok değerli bilgiler alıyoruz sizden de.
Tamam.
Psikolojimiz gerçekten yıpranmış durumda. Bu noktada bize yol göstermenize açıkçası ihtiyacımız var. Şimdi biz buradan e, bizim bir kitlemiz var, izleyici kitlemiz. Onlara sesleniyoruz. Sabahtan bu yana telkinlerde bulunuyoruz. Aman oyuna gelmeyin. Sosyal medyada e, paylaştığınız şeylere dikkat edin lütfen. Bir sürü algı operasyonu var çünkü. Bize ne düşüyor medyaya? Yazılı ya da sözlü ya da görsel.
Tabii. Tabii. Medyada burada medyanın sorumluluğu gerçekten önemli. <clears throat> Medya e, böyle olaylarda şu duyguyla hareket etmesi. Yani bu medyanın da, ülkeyi yönetenlerin de, siyasilerin de, herkesin dikkat etmesi gereken du- duygu şu. Şimdi sonuçta burada yani dünyanın, ülkenin içinde olan bir e, olay ve e, içimizde içinde olan olay ve içimizde bir karışıklık ve fitneye sebep olmak istiyor. Yani e, toplumun bir kesimini bir kesimiyle kavga ettirmeye çalışılıyor. Çalışılıyor.
Evet.
Böyle bir durumda suçlayıcı ve yargılayıcı yaklaşımlar o kesimi te- temsil eden, yani birisi çıkıp da oradaki ölenleri küçümseyen bir laf söylese müthiş şu anda bu şeyden, bombadan daha çok çok zarar verir. Ee, Yani topluma. Yani böyle bir durumda medyanın muhakkak yani seçilen kelimelerin her bir kelimenin bir kurşun olduğunu düşünmesi lazım medyanın.
Evet.
Ya bu kurşun bu gemiyi delebilir de batırabilir de, aynı Türkiye gemisindeyiz çünkü. Yani bu bu gemiye zarar vermeden bunu yapmak gerekiyor. Yani şimdi bu medyanın yaptığı ilk başta zarar vermiyor gibi gözüküyor. Böyle sivri konuşmalar, suçlayıcı konuşmalar, yargılayıcı konuşmalar zarar vermiyor göz, gözükür ama damla, damlayarak damlayarak delebiliyor, taşı delebiliyor.
Hı hı.
Yani bu gibi olaylar toplumda birikim yapa yapa ümitsizlik ve karamsarlığa sebep oluyor. Yani bir negatif haber verilse bile onu muhakkak olumlu bir e, yani tünelin ucundaki ışığı göstererek tamamlamak, bitirmek gerekiyor.
Evet.
Bir köşe yazarı yazı yazarken bile olayı yönetimi eleştirsin, kolluk kuvvetlerini, güvenlik kuvvetlerini eleştirsin, varsa elinde bilgi ve belgeleri söylesin.
Evet.
Fakat bunu toplumun ümidini çalmadan yapması lazım.
Evet. Son sorum.
Yani insanlardaki gelecek beklentisini bozmadan yapmaması, yapması gerekir.
Evet.
Eğer bunu yaparsa çatır çatır konuşulabilir.
Evet.
Yani böyle ama abartı her zaman böyle durumlarda abartı abartının karıştırıcı etkisi vardır.
Hı hı.
Yani bir olayı abarttığınız zaman abart, abartmak yalan yalanın çeşitlerinden birisidir. Ve e, olayı saptırmaya e, isteyenler, olayı e, abartarak anlatmak isteyenler, olayı e, e, olaydan faydalanmak isteyen kişiler de olabilir.
Evet.
Yani bu, bu nedenle yani bu hiçbir şey yok gibi örtbas etmek, yani hiç bir e, alaka, ilgisiz davranmak nasıl e, insanlarda öfkeye sebep olursa abartı da insanlarda öfkeye sebep olur. Bu öfkeden faydalanmak isteyenler var. Yani şu anda toplumda öfkeyi seviyesini yükseltip bundan faydalanmak isteyenler var.
Evet.
Toplumda gerilim yükselsin ve bundan faydalanmak isteyenler var. Gerilim istiyorlar çünkü. Yani şeyler, medyanın programlarda vardır ya, acı yok mu, acı yok mu anlatın deyip reyting yapar.
O zaman evet. Evet, evet.
İşte o acı, acı isteyen kişiler gerilim istiyorlar şu anda ve bu gerilim içerisinde e, Türkiye'de e, karaya vursun istiyorlar Türkiye. Yani onun için abartı yapanlara evet.
Evet, o zaman e, e, siyasilere de büyük bir rol düşüyor. Anayasa değişiklik teklifi görüşmelerinin yapıldığı komisyonda gördüğünüz birbirine bardak fırlatan vekiller vardı, küfreden vekiller vardı.
Evet.
Bu ayrışmanın önüne geçmekte fayda var. Onlara da büyük bir rol düşüyor, değil mi?
Tabii o böyle bir durumda
Son, son saniyelerim bu arada.
tabii yani bir o yani bir şey yaparken bizim e, Türkçemizde çok güzel bir kelime vardı. Hikmet kelimesi.
Evet.
Hikmet kelimesi yaptığınız işin doğru olması yetmiyor. Hikmetli de olması lazım. Hikmet kelimesi zaman ve mekan boyutunu düşünmekle ilgilidir. Yani bir şey yaparken, bir karar verirken bunun zamanı uygun zaman mı değil mi?
Evet. Evet.
Yani zihinlerdeki yeri doğru mu değil mi?
Peki. Peki.
Bütün herkesin bir tepki verirken bu, bunu düşünmesinde fayda var.
Evet. Peki, çok teşekkürler değerli bilgiler için.
Rica ederim.